O da şu, Türkiye'nin de üye olduğu O E C D'nin bütün on beş yaşındaki çocuklarla aniden yaptığı sınavlar var.
Dünya genelinde.
Dünya genelinde yetmiş iki ülkede yapılıyor. En son iki bin on yedide yapıldı ama iki yılda bir yapılıyor. iki bin on beş verilerinde Türkiye fen bilimlerinde elli dördüncü yetmiş iki ülke arasında, matematikte kırk dokuz, okuduğunu anlamada ellinci sırada.
Kötü bir oran.
Bunun benzeri Almanya'da olmuş. Almanlar iki bin yılında şok yaşamışlar. Ne oldu? Biz nerede yanlış yaptık? Ben de diyorum ki bunu hem Sayın Bakanımıza da anlattım. Bizim bu, bu verileri oturup değerlendir. Biz nerede hata yapıyoruz eğitimde? Bu eğitimcilerin işidir. Ama nerede hata yapıyoruzun başlangıcında mesela okuduğunu anlamıyorsa çocuk, okuma kültürü konusunda bir eksikliğimiz var.
Nerede hata yapıyoruz?
Yani önce anneler babalar çocuklarına kitaplar okuyacaklar. Öğretmenler kitaplarla beraber çocuklarını destekleyecekler.
Yani okul müfredatları,
Okul müfredatının dışında mutlaka çocuklara kitap okuyacaklar.
televizyon yayınları.
Televizyondan uzak tutacaklar. Ekranlardan uzak tutacaklar. Mutlaka belirli bir zaman dilimi içinde çocuklarına kitap okutacaklar. Bütün dünya bununla uğraşıyor. Çünkü bu kadar hani dikkati, demin dedim ya, dikkati dağılmış, ilgi alanı çok genişlemiş bir yeni nesil var. Bu yeni nesili sen nerede tutacaksın? Kitap okumada tutacaksın. Başka bir hayal dünyasının içine sokuyor. Ona sokmazsanız okuduğunu anlamıyorsa çocuk ne mühendis olabilir, iyi mühendis çıkarabilirsiniz. Ne iyi işletmeci çıkarabilir, ne iyi fizikçi çıkarabilirsiniz, ne iyi e, biyolog çıkarabilirsiniz. Bütün temel mesele, bütün dünya bunu çözmüş. Almanlar çocukların kitap okuması için yapmadıkları şey yok. Biz de Türkiye Yayıncılar Birliği olarak bu konuyla ilgili çok önemli büyük bir proje hazırladık. Bu projeyi yakında ilan edeceğiz ve bu okuma kültürüyle ilgili ülkemizde sadece devlete değil, bizlerin de görevi olduğunu düşünerek çok önemli projeler yapacağız. Bu projelerin içerisinde umarım çocuklarımızın bu dijital kuşatmadan kurtarırız diye düşünüyorum.
Evet.